Merhabalar, ben Açelya Tosun, Beykoz Üniversitesi Grafik Tasarım ikinci sınıf öğrencisiyim. Öncelikle okulumuzun akademik kadrosunu inceledim ve daha sonrasında yaratıcılığa yer arayan bir alan aradığım için Beykoz Üniversitesi'ni tercih ettim. Kendimi ifade etmeyi, kendimi keşfetmeyi ve üretmenin ne kadar değerli olduğunu öğretti bana. Özgürlük, keşif ve bolca kahve. Evet, beklentilerim okulumuz tarafından fazlasıyla karşılandı. Bölümü seçme sebebim şuydu: sesimi duyurmak istediğim konuları mesleğimle beraber ilerletmek istiyordum. Bu yüzden bu bölümü tercih ettim. Rahat ol, her şey bir şekilde yoluna giriyor. Öncelikle akademik kadrosunu incelemenizi tavsiye ederim. Ee, okuldaki size olanak sağlayan durumları kontrol etmenizi tavsiye ederim. Özellikle laboratuvarları, okulun içindeki alanınızla ilgili etkinlikleri e, sık sık araştırmalısınız. Onun haricinde e, bol bol denemenizi, keşfetmenizi ve araştırmanızı öneririm. Yaratıcılığınızı geliştirmek istiyorsanız ve kendinize bir alan arıyorsanız Beykoz Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Benim Beykoz'um, benim hikayem.